Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A101 7 Aralık 2024 haftanın yıldızları kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Tamamı gerçek katalogdan ürünlerde ilk sırada Ezine çiftliğinden olgunlaştırılmış klasik inek peyniri var. 600 gramlık kutu 155 lira. Öncüden domates salçası olacak 1650 gramlık kavanoz 109 lira. Kaanlardan az yağlı kahvaltılık beyaz peynir 1 kilogramlık kutu 109 lira. Doktor Oetker hamur kabartma tozu var 20'li poşet 35 lira. Doktor Oetker şekerli vanilinde indirimde olacak 20'li poşet yine 25 lira. Gliss'ten sıvı saç kremi çeşitleri var 200 mililitrelik seçenekler 99 lira. Doğuş'tan Filiz siyah çay 1 kilogramlık paket 145 lira. Pınar'dan da tam yağlı süzme peynir 250 gramlık kase 39,50. Şahin'den çemeni sıyrılmış dana pastırma var 80 gramlık kutu 99 lira. Vernel yumuşatıcı gülün büyüsü 3 litrelik şişeler 75 lira. Bref Power Active Klozet Bloğu ikili paket 59 lira. Omo'dan da toz deterjan çeşitleri var. Aktif Fresh beyazlar ya da Aktif Fresh renkliler 5,5 kilogramlık seçenekler 279 lira. Banvit'ten dilimli piliç sucuk 400 gramlık kutusunda 55 lira. Süperfresh'ten dondurulmuş ince çıtır patates 1 kilogramlık paket 99 lira. Rexona'dan kadın ve erkekler için deodorant çeşitleri olacak. 150 mililitrelik seçenekler 99 lira. Duru'dan duş sabunu var. Okyanus tazeliği ya da zeytinyağlı. 4 tane 150 gramlık 79 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında sadece gerçek gününde gelecek resmi katalogları yayınlıyorum sizler için. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Bir şah yarım yağlı süt 1 litrelik kutu 23 lira. Çerezya'dan kavrulmuş kabak çekirdeği 200 gram 47,50. Bir şahtan homojenize yoğurt 1,5 kiloluk kova 47,50. Sofio Pure Touch çocuk bezi çeşitleri var. 42'li, 30'lu, 33'lü seçenekler 99 lira. Gofret Antep fıstıklı çikolata kaplı gofret 125 gramlık paket 85 lira. Gelelim 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Nescafe'den ikisi bir arada ya da üçü bir arada sütlü köpüklü kahve çeşitleri var 20'li seçenekler. 139 lira yerine 75 lira. 10 lira üzeri alışverişlerinizde bir diğer ürün Bioblas şampuan çeşitleri 900 mililitrelik seçenekler 249 lira yerine 119 lira. Evet arkadaşlar, A101 haftanın yıldızları indirimli ürünler bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.